Evet arkadaşlar, bugün sizlere sağdan ve soldan limit konusuna devam edeceğiz. Bir öncekinde grafikli olanlarda nasıl yapılır onu anlatmıştım. Şimdi burada sağ ve sol limitin gerekli olduğu bir başka fonksiyonumuz parçalı fonksiyon. Parçalı fonksiyonlarda sağ ve soldan limit gerek olabilir. Burada sağ ve sol limitin gerek olduğu yerler kritik noktalar. Kritik noktalar yani kopmanın olabileceği noktalar. Biri mesela bu fonksiyonda eksi iki ve bir noktaları kritik noktadır. Bunun dışında bu fonksiyonun mutlaka limiti, limiti vardır. Bu fonksiyonda kritik noktamız eksi bir ve bir. Eksi bir ve birde limiti olmayabilir. Diğer noktalarda limiti mutlaka vardır. Bakın arkadaşlar, burada üç için sağdan limit istemiş. üç için sağdan limit istemiş ama bizim için üç noktası kritik nokta değildir. Kritik nokta olmadığı için hangi koşula uygunsa orada yerine koyabiliriz. Mesela üç değeri birden büyük bir değerdir. Birden büyük bir değer olduğu için üçü burada yerine yazacağım. üçün karesi dokuz artı iki on bir. üç için sağ ve sol limite bakmamıza gerek yok. Sağ ve sol limite bakmamız gereken yer bir değerdir biri. bir için sağ ve sol limite bakarsam birin sağdan limiti birden büyük sayılar burada. Burada yerine koyduğum zaman birin karesi bir artı iki üç. Soldan limit birden küçük sayılar burada yerine yazarsam iki kere bir iki artı beş yedi. üç ve yedi değerleri birbirine eşit olmadığı için bir için limit değeri yoktur arkadaşlar. Bir de diğer kritik noktamız eksi iki. Eksi iki için sağ ve sol limite bakacağız. Sol limiti eksi iki için sol limit eksi ikiden küçük sayılar burada yerine koyarsam eksi iki artı üç bir. Sağ limit ikiden büyük sayılar için eksi ikiden büyük sayılar için burada yerine koyarsam iki çarpı eksi iki eksi dört eksi iki çarpı eksi iki eksi dört artı beş bir. Her ikisi birbirine eşit olduğu için limit değeri vardır ve limitimiz birdir. beş burada krit, eksi beş kritik nokta değildir. Eksi beş kritik nokta olmadığı için hangi koşula uyuyor? Eksi ikiden küçük olma koşuluna uyduğu için eksi yerine eksi beşi burada yerine yazıyoruz. Eksi beş artı üç eksi iki olarak buluruz. Yine sıfır kritik nokta değildir. sıfır eksi iki ile bir arasında olduğu için sıfırı burada yerine yazıyorum. iki çarpı sıfır sıfır artı beş beş olur. iki değer yine kritik nokta değildir. birden büyük olduğu için ikiyi burada yerine yazıyorum. ikinin karesi dört artı iki altı olarak buluruz arkadaşlar.
Buraya geldiğimiz zaman burada kritik noktamız eksi bir arkadaşlar. Eksi bir dışında kritik noktamız yoktur. Eksi bir ve bir noktası kritik noktadır. Eksi bir için sağ limit. Sağ limit eksi birden büyük sayılar burada. Burada yerine koyarsam üç çarpı eksi bir eksi üç artı beş iki yapar. Sol limit eksi birden küçük sayılar burada yerine koyacağız. Eksi birden küçük sayılar burada yerine koyacağız. Eksi bir üzeri üç artı üç değeri iki. Bu ikisi birbirine eşit. O yüzden eksi bir için limitimiz iki. Birbirine eşit olduğu için limiti var ve ikidir. birin sağdan limiti birden büyük sayılar burada yerine koyarsam yedi artı birin karesi bir sekiz. Sağ limiti sekiz. üç kritik nokta olmadığı için koşuluna bakıyoruz. üç birden büyük burada yerine koyacağım. yedi artı üçün karesi dokuz. yedi artı dokuz on altı. iki yine kritik nokta olmadığı için eksi iki. Eksi iki bu koşulu uyuyor. Eksi birden küçük olma koşulu burada yerine koyacağız. Eksi iki üzeri üç. Eksi iki üzeri üç eksi sekiz artı üç eksi beş olarak buluruz arkadaşlar. Yine buradaki f fonksiyonu için kritik noktamız üç. üç için f, e, üç için sağ ve sol limite bakmamız lazım. üç için sol limit burada yerine koyarsam iki çarpı üç altı eksi dörtten iki. Sağ limit yine üçten farklı sayılar dediği için burada yerine koyacağım. iki çarpı üç altı eksi dört iki. Bunun ikisi birbirine eşit olduğu için limit değerimiz ikidir. Burada bir değeri kritik nokta değildir. üçe eşit olmadığından dolayı biri burada yerine koyacağım. iki çarpı bir iki. Eksi dört eksi iki olarak buluruz. Yine altı değeri kritik nokta değildir. üçten farklı olan burada yerine koyacağız. iki çarpı altı on iki. Eksi dört sekiz olarak buluruz arkadaşlar. iki için limit değeri yedi oluyor, yedidir diyor. Buna göre iki de bizim burada kritik noktamız. Kritik nokta iki. iki için sağ ve sol limite bakıyoruz. Sağ limit ikiden büyük sayılar için burada yerine koydum. iki a artı b. Limit değeri yedi olduğu için yediye eşit olması lazım. Sol limit ikiden küçük sayılar. ikiden küçük sayılar burada yerine koyduğum zaman iki artı a yedidir. Buradan a değerini beş olarak buluruz. Bulduğumuz a'yı yukarıda yerine koyarsak iki kere beş on. Onu karşıya atarsam b değerini eksi üç olarak buluruz.
Fonksiyonun hangilerinde iki için limit vardır diyor. Polinom fonksiyonların her yerde limiti vardır. Değeri o noktadaki limit değeri yerine koymamız gerekiyor. üç kere iki altı artı birden yedi. Bu fonksiyonun x eşittir iki için limiti yedi olur arkadaşlar. Burada ikinci fonksiyonumuzda da burada da bakarsak arkadaşlar burada da sağ ve sol limite bakmamıza gerek yok. Çünkü burada kritik noktamız kritik noktamız sıfır. iki de kritik nokta olmadığı için koşula uygun olan burada yerine koyacağım. Sıfırdan büyük sayılar koşuluna uyduğu için aşağıda yerine koyacağız. iki artı birden üç olur. Burada iki noktamız kritiktir. Sağ ve sol limite bakacağız. Sol limit ikiden küçük sayılar. iki üzeri üç, sekiz, eksi bir, yedi. Sağ limit ikiden büyük sayılar için iki çarpı iki dört artı üç yedi. Sağ ve sol limit birbirine eşit olduğu için iki için limit değeri vardır ve limiti yedidir arkadaşlar. Yine gelirsek burada yine iki noktamız kritik nokta. iki için sol limit iki artı üç beş, sağ limit iki eksi bir bir, beş bire eşit olmadığı için iki için dördüncü fonksiyon iki için limit değeri yoktur. Fonksiyonu diyor her yerde limiti varsa diyor. Burada yine kritik noktamızın biri eksi iki, diğeri de birdir. Eksi iki ile bir de limit varsa her yerde limiti vardır. Her yerde limit olduğuna göre eksi iki ve bir için limit olması lazım. Eksi iki için soldan limit. Eksi ikiden küçük olan yer burada. Burada yerine koyarsam x yerine eksi iki, eksi iki a artı b artı bir. Sağ limit. Eksi iki için sağ limit. Eksi ikiden büyük sayılar burada. Burada yerine koymam lazım. Eksi ikinin karesi. A, bu da dört eksi a. Bu ikisi birbirine eşit olacak. Limit olabilmesi için sağ ve sol limitin eşit olması lazım. Eksi iki a'yı buraya attım. A kaldı. dördü karşıya attım. Eksi üç. A değeri eksi üç. Sol limite bir için, diğeri de bir için sağ ve sol limite bakmamız gerekiyor. bir için sol limit. X'in birden küçük olduğu yer burada. Burada yerine koyacağım. birin karesi eksi a. A değerimiz eksi üç olduğu için sonucumuz dört olur. bir için Sağ limit birden büyük sayılar burada. Burada yerine koyarsam bir artı b bölü a. Sağ limit olan, sol limit olan dörde eşit olması gerekiyor limitin olabilmesi için. Burada içler dışlar çarpımından bir artı b. A değerimiz eksi üç olduğu için dört çarpı eksi üç eksi on iki. Buradan B değerimizi eksi on üç olarak buluruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere parçalı fonksiyonlarda sağdan ve soldan limit nasıl bulunur bunu anlattım. Bu tür videoların devam etmesi için kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İyi günler dilerim arkadaşlar.